Dünyanın altıncı harikasını kim yıktı, sizinle bunu öğreneceğiz. Dünyanın altıncı harikasını kim yıktı, sizinle bunu öğreneceğiz ve şimdi yolculuğumuz başlıyor. Bakalım tarih bize ne öğretecek? İlk Müslüman denizcilerin altı yüz ellili yıllarda Rodos'a düzenlediği seferin, Antik Çağ'ın yedi harikasından altıncısı olan Rodos heykelinin, Colossus, Müslümanlar tarafından yok edilmesiyle sonuçlandığı ileri sürülür. Yaklaşık otuz metre yüksekliğindeki bronz heykel, iki yüz yirmi altıda bir depremle yıkılmış ve yedinci yüzyılda adaya gelen Müslümanlar sadece kalıntılarını bulmuştur. Dolayısıyla heykelin yıkımını Müslümanlara bağlayan rivayetler tarihsel dayanaklardan yoksundur. Ancak heykelin bronz parçalarının ganimet olarak toplandığı kesindir. Bu parçaların dokuz yüz deve yükü tutarında olduğu ve Urfa'dan gelen Yahudi bir tüccara satıldığı aktarılır. Bu iddia, tamamen İslam devletine bağlı bir donanmanın aslında korsan olduğunu göstermek için üretilen önyargıdan başka bir şey değildir. Rodos heykeli, Colossus of Rhodes, günümüze ulaşmadığı için gerçek bir fotoğrafı yok, sadece tarihçiler ve sanatçılar tarafından yapılmış hayali tasvirleri bulunuyor. Peki heykelin devasa ağırlığı yalnızca ince ayak bileklerine mi aktarılmıştı? Rodos heykeli, omzundan ya da kolundan sarkan bir mentoyla mı destekleniyordu? Heykel, kendisini diken şehrin zekice bir reklamıdır, zenginliğinin ve teknolojisinin somut bir kanıtıdır. Ne yazık ki, milattan önce iki yüz yirmi altı civarında, açılışından sadece altmış yıl sonra, Colossus'un dizleri bir deprem nedeniyle ezilince çöktü. Düştüğünde otuz evin yıkıldığı söyleniyor. Bir kehanet, onun yeniden konumlandırılmasının olası olduğunu söylüyor, metinleri hareket ettirmeyin ve Colossus bir daha asla ayağa kalkmadı. Bu yazıyı İngilizceye çevirir misin? Yalnızca ince ayak bileklerine mi aktarılmıştı? Rodos heykeli, omzundan ya da kolundan sarkan bir mentoyla mı destekleniyordu? Heykel, kendisini diken şehrin zekice bir reklamıdır, zenginliğinin ve teknolojisinin somut bir kanıtıdır. Ne yazık ki, milattan önce iki yüz yirmi altı civarında, açılışından sadece altmış yıl sonra, Colossus'un dizleri bir deprem nedeniyle ezilince çöktü. Düştüğünde otuz evin yıkıldığı söyleniyor. Bir kehanet, onun yeniden konumlandırılmasının olası olduğunu söylüyor, metinleri hareket ettirmeyin.